Değerli takipçilerim, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapacağım? Bugün de sirkeli, yağlı, domatesli, soslu turşu yapacağım. Onun için malzemelerim: burada 1 kilo acı tatlı karışık biberim var. Bir demet maydanoz ayıkladım, yıkadım, onu da doğrayacağım. 3 kilo domates kullanacağım. Bunların da sonra kabuklarını soyacağım, yine üzerine su çekip. 1 çay bardağı üzüm sirkesi, 1 bardak da zeytinyağı, 1,5 yemek kaşığı kaya tuzu, 1,5 başta sarımsak kullanacağım. Şu da ayrı bir miktar elimde böyle biberim vardı. Onu da şöyle 1 litrelik kavanoza turşu yapacağım. Şimdi arkadaşlar bunların az sonra yapımını hep birlikte izleyelim inşallah. Arkadaşlar şimdi domateslerin üzerine şöyle kaynar su çekiyorum. Kabuklarının daha kolay soyulabilmesi için. Şöyle üzerine de bir kapak kapatacağım. Bu yumuşayıncaya kadar onu bekleyeceğim. Bu arada buradaki biberlerimin saplarını keseceğim. Bu şekilde doğrayacağım bunları. Uçlarının şöyle şeylerini de hasta yerlerini de alacağım. Bu şekilde de biberlerimi ayıklayıp doğrayacağım. Onlar da sizlere yine aşama aşama sizlerle birlikte olacağım. Şu topak biberlerimin de arkadaşlar saplarını kestim. Uçlarını da şöyle birer bıçakla çintik attım. Saplarını da bu şekilde kopardım. Bunu da dediğim gibi şöyle bir şişe normal sirkeli sarımsaklı normal turşu yapacağım. Şimdi az sonra biberlerimi doğrama aşamasına geçeceğim. Evet arkadaşlar, biberlerimin şöyle saplarını, uçlarını da kesiyorum. Evet. Şimdi biberlerimi doğramaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi biberlerimi bu şekilde doğrayacağım.
3 kilo domates, 1 kilo acı tatlı biber karışık arkadaşlar. Acıyı çok sevdiğim için ben acısı daha fazla. Evet, bu şekilde doğrayacağım biberlerimi. Yine sizlerle aşama aşama sizlerle birlikte olacağım inşallah. Evet arkadaşlar, biberlerimi sonunu da doğruyorum. Bir tane de kırmızı acı biber doğradım. Evet, bu şekilde doğradım biberimi. Şimdi sarımsaklarımı da küçük küçük doğrayacağım. Bu şekilde. Yine sizlerle görüşeceğim inşallah arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sarımsaklarımı da bu şekilde irili ufaklı doğradım. Şimdi maydanozlarımı doğramaya geçiyorum. Son hız, herkeste bir kış hazırlığı devam ediyor arkadaşlar. Bunlar da çok ince olmamak üzere bu şekilde doğrayacağım. Biraz iri olacak. Evet, bunu da tabağıma alıyorum şöyle. Domateslerimi bir kontrol edeceğim. Domateslerimi de bu irilikte doğruyorum. Şöyle gözüküyorum arkadaşlar. Biberlerim de hazır. Şimdi domateslerimi bir kontrol edelim. Evet, yumuşamış galiba. Arkadaşlar şimdi domateslerimi soyma aşamasına geçiyorum. Gördüğünüz gibi domateslerin kabukları kendiliğinden soyuluyor.
Şimdi bunları da soyduktan sonra turşumu yapma aşamasına geçeceğim. O zaman da yine sizlerle birlikte olacağım inşallah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kabukları kendiliğinden soyuluyor. Bayağı şu suyunu dökelim bir. Evet arkadaşlar, turşumu aşama aşama sizlerle birlikte oluyorum. Şimdi domateslerimi doğramaya başlayacağım. Domateslerimi de küp küp doğrayacağım. Böyle. Arkadaşlar nasılsınız? İyisiniz bu arada. Herkes bir canlı yapıyor. Yetişemiyorum. Canlıdan canlıya vallahi zamanım olduğu zaman bütün arkadaşlarıma destek olmak için gidiyorum. Benim de saatlerim çok düşük arkadaşlar. Destek olursanız sevinirim. Komşuluklar çok düşüyor. Neden oluyor bilmiyorum. Nasıl bir hata mı yapıyoruz? Yanlış bir şeyler mi yapıyoruz? Herkes de aynı şeyden şikayetçi. Şöyle kabımı alıyorum. Geçen sene de yaptım arkadaşlar ben. O kadar güzel oldu ki hala bir şişesi var. Evet değerli takipçilerim. Şimdi turşumun yapım aşamasına geçiyorum. Tenceremi ocağıma aldım. Şimdi zeytinyağını ekliyorum. Sirkesini ekliyorum. Arkadaşlar o kadar lezzetli oluyor ki bu turşu. Bir bardak su ekliyorum.
Tuzunu da kattıktan sonra şöyle bir karıştıracağım. Kaynamasını bekleyeceğim arkadaşlar. Tuzun da erimesini. Tuz eriyip suyum kaynadığı zaman biberlerimi üzerine alacağım. Şöyle tencerenin kapağını da kapatalım. Evet arkadaşlar, suyum kaynamaya başladı. Şimdi biberlerini ekliyorum. Biberlerin hafif şöyle rengi dönünce domateslerini katacağım. Arkadaşlar yine tuz ve sirkesini kontrol ederek yapacağım. Çünkü geçen yıl sirkesini biraz fazla koymuştum. Çok keskin olmuştu. Bu sene biraz azalttım. Yine bakacağım, az olursa tekrardan katabilirim. Bir de sürekli karıştıralım şöyle orantılı olsun. Biberler de fazla pişmesin. Evet, şimdi domateslerini katıyorum arkadaşlar. O kadar lezzetli, o kadar güzel oluyor ki gerçekten yapmanızı, denemenizi tavsiye ederim. Gerçi yapan arkadaşlar var. Onlar da çok güzel yaptılar. Gördüm, ellerine sağlık. Hep takipteyim onları zaten. Şimdi sarımsağını da katalım da ağzını öyle kapatalım. Maydanozunu en son katacağım arkadaşlar. Şimdi biraz pişmeye bırakalım. Tekrar sizlere döneceğim arkadaşlar inşallah. Evet arkadaşlar, turşum istediğim kıvama geldi. Çok domateslerin de çok kaybolmasını istemiyorum. Biberleri de pişmedi. Yani biraz biberlerin de diri kalmasını istiyorum. Öyle daha güzel oluyor. Şimdi maydanozunu ekliyorum.
Maydanozu da hemen şöyle bir dakika kadar içerisinde yumuşasın. Şişelerimi alacağım. Evet, ocağımın altını biraz kısalım. Evet arkadaşlar, sosum istediğim kıvama geldi. Şimdi az sonra şişelerime doldurmaya başlayacağım. Ocağımın altını da kapatmadım. Sıcak sıcak dolmasını istiyorum. Vakumlanması için. Şimdi şişelerime doldurduktan sonra yine sizlerle görüşeceğim.
Evet arkadaşlar.
Soslarımı şişelere doldurdum. O kadar güzel oldu ki. Acısı, malzemelerinin kıvamı. Şöyle bir etraflarını da kurulayalım. Evet, kapaklarını kapatalım. Bismillah. Bu şekilde şöyle kapatacağım. Bismillah. Çok sıcak. Arkadaşlar, turşularımı bir gece beklettikten sonra son halini de sizlere şöyle göstermek istedim. Şuradaki de tombul biber turşusu, normal sirkeli sarımsaklı. Buradaki de zeytinyağlı sirkeli turşum. Harika bir turşu oldu arkadaşlar, acılı. O kadar güzel oldu ki muhteşem bir tat, sizlere anlatamam.